2025 yılı okul sporları bilek güreşi turnuvasının il, bölge ve Türkiye yarışma yerleri belli oldu. 2023 ve 2024 yılında okul sporlarında antrenör olarak ben de vardım. Türkiye üçüncüsü, bölge şampiyonu ve il şampiyonları çıkartmıştım. 2 yılda yaklaşık 16 ayda 140 madalyaya ulaştık. İl turnuvasında nasıl yarışabilirsiniz? Okul sporlarında ilk 4'e giren öğrenciye madalya veriyorlar. Bölge ve Türkiye şampiyonası ile ilgili şunu bahsetmek istiyorum. Okul sporları için yarışmaya çıkarken üstünüze giydiğiniz tişörtte birinci ve ikinci olan öğrenciler Türkiye şampiyonasına gitmeye hak kazanıyor. Fakat şöyle bir detay var. Bunu vermek istiyorum. Ben izleyenlere şunu sormak istiyorum. Hedefiniz, hayaliniz nedir? Yorumlara yazın. Ev yapmak fikirdir, bitirmek projedir. Bizde hiçbir konuda proje yoktur. O yüzden en çok bitmemiş evleri Türkiye ve Kıbrıs'ta görürüz. Yıldızların bölge turnuvası ve Gençler B'nin Türkiye şampiyonası ve Gençler A kategorisinin Türkiye şampiyonası. Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. 2025 yılı okul sporları bilek güreşi turnuvasının il, bölge ve Türkiye yarışma yerleri belli oldu. Yıldızlar, Gençler B ve Gençler A kategorileri için bilgiler vereceğim. Çok fazla soru geliyor. Hocam yarışma ne zaman olacak? Turnuva tarihleri belli oldu mu? Yarışmaya nasıl katılabilirim? Şeklinde sorular geliyor. Onunla ilgili bilgiler vereceğim. 2023 ve 2024 yılında okul sporlarında antrenör olarak ben de vardım. Öğrenciler yetiştirmiştim. Türkiye üçüncüsü, bölge şampiyonu ve il şampiyonları çıkartmıştım. 2 yılda yaklaşık 16 ayda 140 madalyaya ulaştık. Bu sene olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp, sana takılı kalmış.
Turnuva tarihlerini ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Ondan önce turnuvaya nasıl katılabilirsiniz? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. İlk olarak ilinizdeki turnuvada yarışmanız gerekiyor. Daha sonrasında bölge turnuvasına çıkıyorsunuz. En sonunda Türkiye finallerine kadar çıkabiliyorsunuz okul sporları için. İl turnuvasında nasıl yarışabilirsiniz? Bulunduğunuz okulun beden eğitimi öğretmeni size okul sporlarında bilek güreşi dalında lisansı çıkartması gerekiyor. Lisansınızın yanında bir de isminizin kafile listesinde yazması gerekiyor. Bu evraklarla bulunduğunuz ildeki il turnuvasına gidiyorsunuz. İl turnuvasında yarışıyorsunuz. Fakat şunu belirteyim, her ilin kontenjan sayısı farklı. Bazı illerde sadece birinci olan kişi bölge turnuvasına gidiyor. Bazı illerde ilk dörde giren kişi bölge turnuvasına çıkmaya hak kazanıyor. O yüzden her ilin kontenjan sayısı farklı. Mesela 2022 yılında bir öğrencim sol kolda dördüncü olmuştu. Normalde birinci ya da ikinci gidiyordu. Sadece o kiloda ve sol kolda ilk dörde giren öğrenci bölge müsabakasına katılmaya hak kazanıyormuş. Bunu da o sene öğrendik. O yüzden size tavsiyem ilin kontenjan sayısına bakıp bölgeye çıkıp çıkamayacağınızı öğrenebilirsiniz. Normal milli takım yarışmalarında ilk 3'e giren madalya alıyor. Birinci altın madalya, ikinci gümüş madalya, üçüncü bronz madalya. Fakat okul sporlarında ilk 4'e giren öğrenciye madalya veriyorlar. Birinciye altın madalya, ikinciye gümüş madalya, üçüncü ve dördüncüye bronz madalya veriyorlar. Ve ikisi de üçüncülük kürsüsünde yer alıyor. Üçüncü ve dördüncü için bahsediyorum. Evet, siz il turnuvasına girdiniz. Final yaptınız, birinci olduğunuzda da ilk 4'e girdiniz ya da madalya aldınız. İlinizin kontenjanına baktınız ve Bölge turnuvasına çıkmaya hak kazandığınızı gördünüz. Sonrasında bölge turnuvasına gidiyorsunuz. Fakat bölge ve Türkiye şampiyonası ile ilgili şunu bahsetmek istiyorum. Okul sporları için. Yarışmaya çıkarken üstünüze giydiğiniz tişörtte okulunuzun adı ve il muhakkak yazması gerekiyor. Neden söylüyorum bunu? Mesela Antalya'da Atatürk Anadolu Lisesi var. Başka illerde de vardır bu isimle. Bu yüzden karışıklık olmasın diye bulunduğunuz ilin ismi yazması gerekiyor arkadaşlar. Buna muhakkak dikkat edin. Videoyu izleyen öğrenci arkadaşlar hocalarına bunu muhakkak iletsin. Karışıklık olmaması için bu durumu muhakkak göz önünde bulundurun. Bölge turnuvasına çıktınız. Bölge turnuvasında final yapan, yani birinci ve ikinci olan öğrenciler Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazanıyor. Fakat şöyle bir detay var. Bunu vermek istiyorum. Finale çıktınız. Birinci ya da ikinci oldunuz. Üçüncü ve dördüncü olan arkadaşlarla ilgili şöyle bir parantez açmak istiyorum. Birinci olan arkadaş ya da ikinci olan arkadaş yarışmaya gidemiyor. Bir sağlık sıkıntısı çıktı ya da okulu göndermedi vesaire. Yarışmaya gidemiyor herhangi birisi. Bu durumda eğer ki bulunduğu gençlik spora dilekçe verirse, ben Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazandım. Bölgede şu dereceyi yaptım. Fakat yarışmaya katılamayacağım şeklinde bir dilekçe yazarsa üçüncü olan arkadaş Türkiye Şampiyonası'na gidebiliyor. Diyelim ki üçüncü olan arkadaş da gidemeyecek. Böyle bir durum var. Üçüncü olan arkadaş dilekçe veriyor. Diyor ki ben de gidemiyorum. O zaman dördüncü olan. Yani bu konu sadece derece yapan arkadaşlar için söz konusu. Aklınızda bulunsun. Ama benim size tavsiyem öncelikle şu. Tabii ki okul sporlarında yarışıyorsunuz. Ama hedefiniz bence her zaman bir üstü olmalı. Okul sporlarında il turnuvası, bölge turnuvası ve Türkiye şampiyonası var. Tabii ki buralarda da derece almanız çok büyük bir başarıdır. Sıfırdan gelip buralarda derece almak hakikaten iyi bir başarıdır. Benim tavsiyem, öğrencilerime verdiğim tavsiye de şudur. Elbette ki okul sporlarında yarışın. Ama asıl gitmeniz gereken yer milli takım olmalı. Ülkemizi Avrupa ve dünyada temsil edebilmek. Bunlar bence büyük hedefler olmalı. Birinci olduğunuz zaman zaten Avrupa veya dünya yarışmasında İstiklal Marşı'nı okutuyorsunuz. Bu bence çok güzel duygu. Video izleyen arkadaşlar sadece okul sporlarına yarışmakla kalmaz. Aynı zamanda milli takım seçmelerinde de yarışır. Türkiye Şampiyonası'nda Avrupa veya dünyada yarışmaya hak kazanıp ülkemizi en iyi şekilde temsil eder. Ben izleyenlere şunu sormak istiyorum. Hedefiniz, hayaliniz nedir? Yorumlara yazın. Yorum atan herkese cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Benim genelde önerdiğim şudur. Hep bir hayaliniz, bir hedefiniz olsun ama o hedefe ulaşmanıza gerek yok. Şimdi bunu ilk duyduğunuz zaman şaşıracaksınız. Nasıl yani? Herkes hedef koy, hedefine ulaş diyor ama senin dediğin şimdi oldu mu diyenler olabilir. Ama benim bununla ilgili şöyle bir düşüncem var. Hedefiniz tabii ki olsun, hayaliniz olsun. Onu bir noktaya koyun ama o hedef size o yolu yürütsün. Eğer ki hedefinize ulaşamazsanız bile o yolda yürüdüğünüz tecrübeler sizi mutlu etsin. Mesela benimle ilgili bazen sorular geliyor. Hocam 11 yıldır yapıyorsun. Genelde bu kadar uzun süre çoğu kişi yapmayabiliyor, pes edebiliyor, bırakabiliyor. Ben yarışmaya hazırlandığım zaman daha çok mutlu oluyorum. O yarışma süreci, hazırlık süreci beni daha çok mutlu ediyor. Onu fark ettim. O yüzden madalya tabii ki de hazırlığın sonucu olarak görüyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Geldik 2025 yılı okul sporları il, bölge ve Türkiye şampiyonalarının tarihleri ve yerleri hakkında bilgi vermeye. İl turnuvaları ile ilgili bazı illerin tarihleri ve yerleri belli. O yüzden belli olanları ben size söyleyeceğim. Belki bu videoyu editlerken başka illerde belli olursa bunları açıklamaya yazacağım. İl turnuvalarının tarih ve yerlerinden bahsedeyim. 12-13 Şubat Zonguldak, 5, 6, 7, 8 Şubat Kastamonu, 10 Şubat Muğla, 4, 5, 6, 7 Şubat Niğde, 5, 6 Şubat Düzce, 10 Şubat Burdur, 10, 11, 12, 13 Şubat Adıyaman, 17, 18, 19 Şubat Bolu, 10, 11, 12 Şubat Yozgat, 3, 4, 5 Şubat Afyon, 11, 12, 13, 14 Şubat Yalova, 10, 11 Şubat Çanakkale. Bulunduğum il Antalya. Antalya yarışmalarının tarihleriyle ilgili Şubat'ın 2. 3. ve 4. haftasında yapılacaktır. Bu bilgiyi de vereyim. Bölge ve Türkiye yarışmaları nerede, tarihleri? Öncelikle Yıldızlar kategorisi 7. ve 8. sınıflar için geçerli. Yıldızların bölge turnuvası 6-7 Mayıs'ta yapılacak. Bulunduğunuz ile en yakın bölge hangisi ise o bölgede yarışmaya katılacaksınız. Okuduğum illerde de bölge yarışması yapılacak. Balıkesir, Bayburt, Bilecik, Konya, Mardin, Yozgat ve Yıldızların Türkiye Şampiyonası. Buralarda bir gerilim müziği olabilir. <laughs> 3-4 Haziran'da Gümüşhane ilinde yapılacak. Gelelim Gençler B kategorisine. Gençler B kategorisi lise 1 ve lise 2. sınıf, yani 9 ve 10. sınıf öğrenciler için geçerli. Gençler B'nin bölge turnuvasının tarihi 18-19 Mart'ta yapılacak. Adana, Artvin, Edirne, Muğla, Siirt ve Zonguldak ve Gençler B'nin Türkiye Şampiyonası 19-20 Nisan Manisa'da yapılacak. Son kategori Gençler A kategorisi. Gençler A kategorisi lise 3 ve lise 4 öğrencileri, 11 ve 12. sınıf öğrencileri için geçerli bir kategori. Gençler A kategorisinin bölge turnuvası 12-13 Nisan'da yapılacak. Şu illerde: Antalya, Batman, Bursa, Kastamonu, Sivas ve Trabzon ve Gençler A kategorisinin Türkiye Şampiyonası 12-13 Mayıs'ta Samsun ilinde yapılacak. Şimdiden yarışacak olan arkadaşlara başarılar dilerim. En iyi olan kazansın diyelim. Turnuvadan önce şu hususlardan bahsetmek istiyorum. Yarışma tarihlerine az var. İl turnuvaları hemen hemen Şubat ayında yapılacak. Benim tavsiyem yarışmaya yakın ağırlık antrenmanlarınızı hafifletin. Eğer ki ağır bir şekilde çalışarak yarışmaya giderseniz turnuvada istediğiniz performansı gösteremeyebilirsiniz. Ve iyi bir şekilde dinlenip öyle yarışmalara çıkın. Umarım sakatlıksız bir süreç olur. Ev yapmak fikirdir, bitirmek projedir. Bizde hiçbir konuda proje yoktur. O yüzden en çok bitmemiş evleri Türkiye ve Kıbrıs'ta görürüz. Hedeflerinizi güzel bir şekilde koymanız gerekiyor. Okul sporlarına yarışabilirsiniz. İl turnuvaları, bölge turnuvaları, Türkiye şampiyonası, bunlar iyi bir atmosfer size katacaktır. Ama hedefiniz milli takım olsun. Bu branş için konuşmak gerekirse bence video izleyen arkadaşlardan milli takımda yarışma potansiyeli olan birçok arkadaşımız vardır. O yüzden Türkiye şampiyonasında sadece okul sporları olarak sınırlandırmayın kendinizi. Milli takım seçmelerinde de yarışın. Bununla ilgili güzel bir hikaye anlatayım size ve videoyu öyle sonlandırayım. Paulo Coelho'nun Simyacı diye bir kitabı var. Bu kitapta güzel bir hikaye var. Onu anlatmak istiyorum size. Endülüslü çoban yola çıkıyor. Yolda handa cüzdanını çaldırıyor ve handa çalışmaya başlıyor. Amacı handa çalışıp para biriktirip yoluna devam edebilmek. Handa çalışırken bir tane Müslümanla tanışıyor. Müslümanla ne zaman oturup konuşsalar Müslümanın muhabbeti hep aynı. Abi hayalim hacca gidebilmek, en büyük hayalim hacca gidebilmek vesaire şeklinde sürekli aynı hayalden bahsediyor. Çoban bakıyor bir süre sonra Müslümanın parası var ama gitmiyor. Belirli bir zaman geçiyor, tekrar bakıyor, para daha da fazlalaşmış ama yine gitmiyor. Çekip Müslümanı soruyor. Ya diyor, senin hayalin hacca gitmek. Paran da var ama niye gitmiyorsun? Müslümanın verdiği cevap çok ilginçtir. Der ki Müslüman, geçenlerde yola çıkacaktım ve düşündüm, eğer gidersem Döndüğümde hiçbir hayalim kalmayacak. Çok korkuyorum bundan der. Çok güzel bir söz vardır. Hikayeyi çok güzel özetler. Yıldızlara dokunamazsınız ama karanlık gecelerde onlar size yol gösterir. Eğer öyle bir hedefiniz, öyle bir yıldızınız varsa ileride bir yerde dursun. Ulaşmanıza gerek yoktur. Ama o hayal, o yıldız size o yolu yürütür. Emin olun hiçbir şey kaybetmezsiniz. O hedefe ulaşmanıza gerek yok. O yolda yürüdüğünüz zaman çok güzel tecrübeler, çok güzel hikayeler kazanacaksınız. Çok güzel anılar kazanacaksınız. Bence bu daha önemli. Benim düşüncem bu şekilde. Tabii ki herkese göre değişir. Son olarak şunu belirteyim. Şimdi ben her videonun sonunda videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Videoyu beğendiğiniz zaman, yorum attığınız zaman, abone olduğunuz zaman ben çok fazla motive oluyorum. Elimden geldiğince güzel içeriklerle karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Yani sonuçta açıkçası parayla değil. <laughs> Abone olmak, yorum yapmak, beğenmek. Beğenip yorum atarsanız, abone olursanız çok makbule geçer. Her zamanki gibi veda edeyim. Sevgiler, saygılar. Sail Lines'tan selamlar.
Attention please. Turkish Airlines flight number TK2159 Istanbul is ready for departure. Passengers are